Arkadaşlar, Ertan Akdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 5. eğitim videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar, bugüne kadar boks olarak ben sizlere emeklemeyi, yürümeyi ve koşmayı öğrettim. Yani direkler, kroşeler, aparkatlar, karaciğer aparkatlarını öğrettim. Bu öğrettiğim tekniklerin dışında bugün sizlere aynı zamanda eskiv çalışmalarını öğreteceğim. Yani yumruktan nasıl kaçılır? Bunun çalışmasını da videomuzun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Şimdi öğrendiğimiz boks, direk, kroşe ve aparkatları biz kombinasyon olarak uygulayacağız. Evet, şimdi ilk temel kombinasyonumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yanımda sporcum Yiğit var her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, birinci temel kombinasyonum sol direk, sağ direk, sağ kroşe. Evet, bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha sol direk, sağ direk, sağ kroşe attım. Yerimde bekliyorum. Evet, sporcum da bunu uygulamalı bir şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bir daha tekrar. 1, 2, 3. Evet, şimdi sert. Bir daha. Evet arkadaşlar, birinci kombinasyonumuz bu şekilde. Şimdi sırada ikinci kombinasyon var. Evet, burada sağ aparkat, sol kroşe, sağ direk vuracağız. Evet arkadaşlar, sol aparkat, sağ aparkat, sol kroşe, sağ direk. Bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3. Okey. Bir daha. Tekrar. Evet. Bu da bizim ikinci kombinasyonumuzdu. Şimdi sırada üçüncü kombinasyonumuz var. Evet. Üçüncü kombinasyonumuz karaciğer, kroşe, direk, tekrar kroşe var. Evet. Yapıyorum arkadaşlar. Soldan karaciğer girdim. Sağ kroşe var. Sol direk, tekrar kroşe. Evet. 1, 2, 3, 4. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kombinasyonu yapıyoruz. Evet. Sol direk, sağ karaciğerde boşluğuna kaçıyoruz. Evet. Kroşe, direk. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Tekniğimiz bu. Şimdi sendeyiz. Hop. Evet. Tekrar. Bir tane daha istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada eskiv çalışması var. Arkadaşlar, eskiv ne işe yarar? Ne kadar önemlidir? Bunu da konuşalım. Arkadaşlar, biz sadece atak yapamayız. Yani karşımıza saldıran bir rakip var. Bu rakibin de yumruğunu boşa alabilmemiz lazım. Yani ona karşı bir reaksiyon göstermemiz lazım. Bunun için de yumruktan kaçmak, atmak kadar önemli. Evet, bunun çalışmalarını yapacağız. Yumruktan kaçma, eskiv, kaçtıktan sonra atak yapma. Evet, eskivlerde direkt yumruklardan kaçma var, kroşe yumruklardan kaçma var arkadaşlar. Evet, şimdi ben önce size rakibin sol direkt attığı zaman kaçmasını göstereceğim. Evet, sol attığında bu şekilde rakibi boşaltıyoruz. Tekrar hop, tekrar hop, tekrar hop. Evet, şimdi rakip sağ direkt attığında arkadaşlar tam ters tarafa, tezat tarafa yatıyoruz. Peki siz bunu nasıl çalışabilirsiniz? Karşınızda biri yok. Evde teksiniz. Arkadaşlar, aynaya geçtiniz. Yine rakip sizsiniz. Sol ayağınızı hafiften vücudunuzu yatırarak sola, sağa, karşınıza bir darbe gelir gibi hissederek sola ve sağa vücudunuzu yatırarak yapacaksınız. Evet, şimdi tekrar edersiniz bunu, olacak. Arkadaşlar ben tekrar yapıyorum. Sol, sağ, sol, sağ. Bunlar direkt yumrukların kaçışlarıydı. Şimdi sizlere de kroşe yumrukların kaçışını göstereceğim. Yani çeneye atılan bir darbeden kaçmamız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi bir esnememiz, eskivdemiz. Buradaki eskivdeki amaç boynumuzu kafamızı eğerek değil arkadaşlar. Kafamı eğdiğimde belki bir diz gelebilir. Bacaklarımı kırarak squat şeklinde kaçmam gerekiyor. Gözlerimi de rakipten, karşı taraftan kaçırmamam gerekiyor. Onu tamamen takip edebilmeliyim arkadaşlar. Tekrar uygulama bir şekilde göstereceğiz. 1, 2, 3, 4. Peki biz bunu evde kolay bir şekilde nasıl yaparız diye soracak olursanız yine size bir ipucu vereceğim arkadaşlar. Bir ip olabilir, bandajınız olabilir. Herhangi bir ipi kendi kulağınızın hizasında karşıdan karşıya asın arkadaşlar. Soluna geçin, sol ayağınızı öne koyun. Sağına geçin, soluna geçin. Sağına geçin, soluna geçin. İp yok, hiçbir şey bulamadık. Sol tarafta böyle kendinize bir hat çizin. Sağ tarafta bacaklarınızı kırarak sola ve sağa geçişler yaptığınız zaman da eskiv çalışmasını bu şekilde tamamlamış olursunuz. Evet arkadaşlar, 5. videomuzda gördüğünüz gibi öğrendiğimiz kroşeler, aparkatlar, direklerin kombinasyonlarını ve bunlardan nasıl kaçılır eskivlerini çalıştık, öğrendik. Lütfen bunları evde bol bol tekrar edin arkadaşlar. 6. videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, izlemeyi unutmayın.